Arkadaşlar bu anakartımızda bir sorun var. Ee, çalışıyor. Normal bir şekilde çalışıyor. Fakat ara sıra, yani mesela kasanın içerisinde bu şekilde yatayken, yerdeyken problemsiz çalışıyor. Diktiğimiz zaman RAM'leri görmüyor. Şu RAM slotlarında problem mi var diyorum. İlk önce bir temizleyelim. Sanki şu tırnaklarda bir problem var ama. RAM'ler uzun süre takılı kaldığından dolayı herhalde ayaklar artık böyle ee, nasıl diyeyim size, düzledi herhalde. Devamlı çünkü RAM üzerinde takılı kalıyor. Zamanla bu ayaklar da böyle geri çekiyor kendini. Şöyle biraz temizleyelim. Dediğim gibi az önce bir ürün tanıttım arkadaşlar. Bunun e, ekran kartı yolu e, slotu arızalı. Onboard'unu kullanıyorum. Genelde ben bunu servis amaçlı kullandığım bir anakarttı. Artık e, tabii miadı dolmuş demek ki. Şimdi bir deneme yapacağım arkadaşlar. Sonra tekrardan görüşürüz.